Arkadaşlar şimdi annem de sizinle squid game şeker yapacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi Asel'le beraber Squid Game şekeri yapıyoruz. Hazır mısınız? Hazır mısın Asel?
Hazırım.
Şöyle birazcık şekerimizi koyalım.
Evet anne koy.
Galiba bu kadar yeterli.
Yeterli evet anne.
Evet, şöyle birazcık karıştırdık. Evet arkadaşlar, şimdi bekliyoruz. Bu şeker eriyecek. Daha sonra içerisine karbonat dökeceğiz. Değil mi anneciğim?
Evet anne.
Şekerimiz eridikten sonra içerisine karbonat dökeceğiz ve ondan sonra şekil vereceğiz, değil mi?
Evet anne. Ama ilk önce şöyle pat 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 diye patlaması lazım. Mısır gibi değil mi?
Yok aşkım, birazcık eriyecek mi? Patlamayacak şimdi. Birazcık eriyecek.
Evet anne.
Sonra karıştırmaya başlayacağız.
Evet arkadaşlar şimdi eriyecek bir pat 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 diyecek, biz de onu eriyecek acıcık, ondan sonra biz de ona bakacağız.
Sonra karbonat dökeceğiz.
Evet ondan sonra karıştır.
Sonra biz bunu yağlı kağıda çıkaracağız. Sonra üzerine şekil vereceğiz, değil mi?
Hani karıştırabilir miyim?
Şimdi karıştırma ama ben sana karıştır deyince karıştır, tamam mı?
Tamam.
Çünkü şimdi birazcık erimesi gerekiyor.
Evet arkadaşlar ben karıştıracağım.
Şekerimiz erimeye başladı.
Evet arkadaşlar.
Görüyor musun Asel? Şekerimiz erimeye başladı. Birazdan karıştırabilirsin, tamam mı?
Tamam karıştır.
Ama dikkat et, elin yanmasın. Bu çocuklar için birazcık tehlikeli bir oyun ama ben yanında olduğum için sıkıntı yok, tamam mı?
Tamam.
Bak erimeye başladı şekerimiz.
Erimeye başladı. Yani acıcık şöyle.
Bakalım. Bence karıştırma. Biraz erisin. Karıştırabilirsin şimdi biraz. Yavaş yavaş. Beraber karıştıralım mı?
Yok istemiyorum istemiyorum.
Hadi o zaman birazcık hızlı karıştır ki yanmasın anneciğim. Dikkat et, eline dökülmesin, tamam mı? Eline değmesin, çok sıcak olabilir.
Tamam.
Bir dakika ver anne. Heh. Şuralarını biraz getirelim ortaya doğru. Ellerine dikkat et, tamam mı? Bak ocağa değmesin anneciğim. Siz anneniz olmadan sakın bunu denemeyin. Çünkü bu birazcık tehlikeli. Al bakalım. Çünkü bu çocuklar için biraz tehlikeli bir...
E, bu arada eliniz.
Eridi. Şekerimiz eridi arkadaşlar. Şimdi birazcık, çok azıcık karbonat atacağız. Hazır mısın? Karıştır, hemen karıştırman gerekiyor. Hemen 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 karıştır anneciğim. Heh.
Rengi çok güzel oldu, gördün mü? Sonra ver bakalım bana. Şöyle hemen karıştıralım. Evet, şimdi şekerimizi yağlı kağıdımıza döküyoruz. Evet, çok güzel görünüyor. Rengi çok güzel görünüyor arkadaşlar. Bu şekilde döktük. Biraz soğuduktan sonra şekil vereceğiz. Bu şekilde döktüm arkadaşlar. Rengi çok güzel oldu. Görüyor musunuz? Tam Squid Game şekeri oldu. Bir küçük bir parça kalmıştı. Bunu da buraya döktüm. Şimdi buna şekil vereceğiz ama henüz erken olabilir. Bir deneyelim bakalım. Henüz erken. Oo, bozdum şekeri. Bir şey olmaz. Durun. Düzelteceğim hemen. Aa, bozdum. Asel çok üzülecek. Şöyle kaşıkla belki biraz. Evet, düzeldi. Neyse ki. Birazcık soğuduktan sonra şekil vereceğiz. Bekleyelim. Şuna şu şekilde ay şeklini vermeyi bir deneyelim. Galiba birazcık soğumuş. Aa, çok güzel oldu. Deneyelim. <laughs> Çıkaramadım galiba, soğumamış. Ay çok güzel oldu. Bakın. Tam şekli verebildim Asel. Asel bayılacak buna. Şimdi bunu da deneyelim tekrar. Evet, bu da soğumuş. Çok güzel. Çok güzel oluyor. Evet, buna da şeklimizi verdik. Bakın. Nasıl? Harika değil mi? Çok güzel oldu. Şimdi bunun soğumasını bekleyeceğiz. Soğuduktan sonra buradan çıkaracağız. Çünkü eğer soğumadan çıkarırsak kırılabilir. Çok güzel oldu şekerlerimiz. Şimdi soğudu. Çıkardık. Asel'e götürelim bakalım.
Anne. Anne.
Asel, Squid Game şekerlerin hazır.
Anne. Niye bunun sesi çıkmıyor?
Ben kıstım anneciğim.
Ne?
Squid Game şekerlerin hazır. Mutlu musun?
Mutluyum ama ilk önce bana çubuk ver.
Tamam, çubukla çıkaracağız değil mi?
Evet. Çünkü galiba bu senin, bu benim.
İkisini de senin için yaptım.
O zaman
Bakalım hangisini kırmadan çıkaracaksın. Getiriyorum çubuğunu, tamam mı?
getir. Yani sadece şöyle birden elime aldım. Şöyle yaptım. Şöyle elimden çıktı.
Orası gitti.
Böyle yaptı. Buradan birden şöyle kırıldı.
Aa, ama dikkat et, diğer tarafları da kırılırsa bu kez şekerin kırılır ve elenirsin. Al sana çubuğunu getirdim aşkım.
Ama anne bak aslında kırdım ben.
Hadi dene bakalım.
Deneyeceğim, hazır mısın?
Hazırım. Çok heyecanlıyım.
Burada dondurma.
Şurada yap. Kıramıyor bu çubuğu.
Dur çubuk, başka bir iğne getireyim. Dikkatli kullan ama, tamam mı?
Tamam.
Anneciğim iğne zararlı olduğu için böyle bir şey getirdim. Tel tokayı açıp getirdim. Bir dene bakalım.
Tamam anne.
Önce küçük olanı dene.
Tamam anne. Olmuyor ama bu da.
Ama biraz böyle şey yaparak çıkarman lazım. <laughs> Ben sana göstereyim mi nasıl yapacağını? Ver bir bakalım. Bak böyle böyle. Böyle yapman lazım, anladın mı?
Anne sen yapar mısın?
Aşkım ben senin için yaptım ama bak çıkıyor. Al.
Olsun ver hadi.
Bastır, bastırınca çıkıyor. Uçlarına doğru bastırırsan çıkar. Evet, aferin. İşte böyle. Evet, yapıyorsun. Yapıyorsun. Kırmadan çıkaracaksın. Ben sana inanıyorum. Oyuncu numaran kaç olsun? dört yüz elli altı olsun mu?
Olsun.
Tamam.
Çıkartmak üzereyim.
Evet, evet. Devam et. Çok az kaldı.
Kaldı. Çok az kaldı.
Oyuncu dört yüz elli altı. Elendi.
Şimdi büyük olanı yapmak zorundayım.
Tamam, onu yap bakalım. Ama işte tutarak yap ki. Bak. Uuu, çok güzel çıkardın o parçasını. <laughs> Uuu, <laughs> çok iyisin.
Çok iyiyim.
Biraz böyle böyle heh, şuraya doğru al. Tutarak çıkar ki ortası kırılmasın. Bence ortasını tut ki kırılmasın. Şeklini tut ki kırılmasın. Anneciğim kırılmak üzere uçtan uçtan yap. Heh, aferin aferin, işte böyle. Yavaş. Ee, kırılacak sanki.
Ay merak etme, oyuncu Asel Avcı kazanacak.
Oyuncu Asel Arpacı kazanacak mı?
Kazanacak.
Uuu, çok harikasın harikasın. Son anda kırma sakın. Süpersin. Süpersin. Devam et, çok az kaldı. Dikkat et, dikkat et. Asel! <laughs> Geçtin. Çok küçük bir parçası kaldı. Onu da bence onu da elinle çıkarmaya çalış. Heh. Göster, göster Squid Game şekerini. Aferin. Oyuncu dört yüz elli altı geçti. <laughs> Aferin kızıma.
Ye.
<laughs> Kıtır kıtır. Aa.
Arkadaşlar benim beğenmeyi unutmayın. Hadi bay bay. Abone de olun. Bakın şimdi bu şekeri yiyeceğim.
Aa. <laughs> Hoşça kalın arkadaşlar. Bize abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Takip edin, böyle videolarımız çok gelecek. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.